Bugün Grindal kurt kültürü nasıl yapılıyor? Un kurdu deniyor e, balıkçılar arasında değil mi?
Hı hı.
E, nasıl oluşturuluyor, nasıl bakılıyor, kurt nasıl besleniyor e, ve onunla balıklar nasıl besleniyor onu konuşacağız Hüseyin Bey'le. Hem size yardımcı olan bir video olacaktır hem de benim merak ettiğim konulardan biriydi. Hüseyin Bey bize anlatacak. Biz de e, sizlerle bu videoyu paylaşacağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de bunu bir değerli arkadaşımdan aldım. Bir avuç toprak ile ee, güzel temiz çiçek toprağı aldım. Saklama kabına koydum, nemlendirdim. Ondan sonra aşılama kurdunu bıraktım içine. Bir iki ay hiç ellemedim. Çoğalmalarına izin verdim.
O arada onlar ürüyor.
Evet, ondan sonra un koydum nemlendirip. Daha sonra üreme olduktan sonra diğer kaba aldım.
Buraya gelişmişleri alıyor.
Tekrar ona da bir aşılama yaptık. Ve şu an bunlar benim ihtiyacımı karşılıyor.
İki tane paket e, yaklaşık otuz kırk tane balığa bakıyor.
Evet.
Çok rahat bakıyor. E, tabii nasıl ayrıştırdığını, buradan nasıl aldığını, suya nasıl koyduğunu videonun devamında göreceksiniz.
Evet.
İlk olarak e, numuneleri alıyor. Daha sonra temiz toprağı, hijyenik toprağı buraya koyuyor. Tabii unla besliyor.
Evet. Bir iki ay ellemiyoruz.
Bir iki, ilk bir iki ay hiç dokunmuyorsunuz. Onlar ürüyor. E, iki üç günde bir unu bittiğinde unla beslendikleri için un ekliyorsunuz ve nemlendiriyorsunuz.
Yazın toprak çabuk kuruduğu için arada bir nemlendirmek gerekiyor toprağı.
Yazın ekstra, kışın daha aralıklı.
Kışın hiç ellemiyorum. Yeterli oluyor.
Bir kere nemlendirince yetiyor camı koyunca.
Kendi buharıyla. Kendi buharıyla.
Hı. Şu camı da üzerine koyuyor böyle. Tam unun olduğu noktaya. Bu aynı zamanda e, daha sonra kurtları toplamayı kolaylaştırıyor değil mi?
Evet.
Evet, doğru anlamışım. Grindal kurdu, un kurdu bu şekilde yetiştiriliyor. Balkonunuzda serin yerde olsa yaşıyorlar, ölmüyorlar.
Özellikle serin yeri seviyorlar.
Ha, serin yeriz. Bu da güzel bir bilgi oldu.
Sıcakta üremiyorlar.
Evet, devam edeceğiz. Biz
Özellikle serin odaya alıyorum. Sıcakta balkonda olmuyor.
Evet, bu da güzel bir bilgi oldu. Sıcağı sevmiyor arkadaşlar.
Sevmiyorlar.
Serin yerde e, tabii bununla çok güzel balıklar yetiştirebilirsiniz. Hadi bakalım, detaylı daha anlatalım.
Evet, balık beslemek için un kurtları böyle bir alanda yetiştiriliyor. Bunun içinde toprak var. Un katıyor, unla besleniyor.
Nemlendirip
Arada bir nemlendiriyor. Camı niye koyuyor?
oraya toplanıp kolay alınsınlar diye balıklara verir.
Heh, onun olduğu bölgeye toplanıyor. Balıklara verirken kolaylıkla alınıyor. Muhteşem, bakın. Tabii canlı yemle beslemek balığı, balığı daha e, güzel büyütüyor, daha hareketli yaptırıyor. Daha çok kolay ürüyorlar.
Açalım. Şu küçükleri bir çekebilsem.
Şurada da var.
Bak kıvıl kıvıldır küçükleri çekebilsem.
Çekil. Oo.
Sonra kurda dönüşüyor.
Şimdi burada bildiğin pire gibi çekebiliyorum.
İlk halleri böcek.
Net gözüküyor. İşte yavru hali. Binlerce var.
Bak.
Gör, görüyorum, görüyorum buradan. Hepsini görebiliyorum.
Sonra böyle kurt oluyorlar.
Daha sonra da biraz büyüdükleri zaman böyle kurda dönüşüyorlar. O kadar çok ki şu anda bunun içinde.
Bak elimdeler ama.
Bir saniye, göremedim onu. Evet. Elle burada. Şuradan şu yavruları bir daha çekeyim ben. Netleşsin. Evet. Şu alanda yüzlerce var. Hareket halindeler.
Toprağa inip
Aslında çok küçükler. Şu an çok yaklaştırdım.
aşağı inip kuluçkaya, yumurtaya yatıyorlar. Sonra bu hale geliyorlar. Büyükler.
Daha sonra bunlarla balıkları besleniyor.
Biraz sonra beslemeyi de göreceksiniz de.
Evet, az sonra besleme. Balıklar e, un kurduyla nasıl besleniyor onu da çekeceğiz. Bakar mısın ya? Uf.
Dursun bir beyaz böyle beyaz.
Hüseyin Bey, ne zamandan beri bu balık işine ilgi duyuyorsunuz?
Vallahi çocukluktan beri devam bırakamıyorum.
Balık, bitki, maşallah kuş, çiçek.
Kuş.
Tam bir doğa sever. Bakın sukulentlere, aloe veralara, paşa kılıcı. Paşa kılıcı da yemin ediyorum beş tane paşaya yetecek büyüklüğe gelmiş yani. Sardunyalar. Bu da çok güzel sardunyalar açıyor. Hoppa. Şurada bir mum çiçeği var.
Ali bak Ali, Ali. Böceklere bak çek. Bak.
Evet, yavruların bolluğunu burada görebilirsiniz. Uf, dışarı zıplamıyor mu bunlar?
Yok.
Zıplıyorlar sanki.
Çıkamıyorlar.
Çıkamıyorlar. O kadar çoklar ki şu büyükler anne ve babalar oluyor galiba.
Hı hı.
Ebeveynler ve çocuklar hepsini bir araya toplamışlar arkadaşlar. Hiçbiri bir yere gitmiyor. Park falan yok. Duyuyorsunuz mu çocuklar?
Bak şimdi kurt alacağım.
<laughs> Evet. Bu da besleme kıvamı. Alı besleyeceği zaman bardağın içine top.
Çamurdan arındıracağız.
Hmm, tek tek canlı olarak atıyorsun.
Onlar yumak olup toplanacak zaten.
O, onun içindeki yavrular ne olacak?
Onlar gidiyor.
Allah'a kurban, şey balıklara kurban.
Ama çok fazla oldukları için kayıp az oluyor.
Anladım. Her seferinde böyle yavrulardan kayıp yaşanıyor mecburen. Ama onları da yer.
Bak onlar toplanıyor böyle, sonra alıp veriyoruz.
Bir saniye netleşsin. Evet, un kurdu. Bundan o zaman sekiz on tane ebeveyn edinmesi birinin üretmesine yetiyor.
Zaten şu kadar toprakla aşıladım ve sonra iki tane yaptım.
Arada bir bunlara toprak ekliyor mu? Bardakta kalan toprağı geri mi koyuyorsun?
Yeni toprak koyup nemlendirip buradan alıp aşılama yaptım.
Ee, bunda bu, bu üretim yetişkinler bunda, bunda da yavrular var mı?
İlk bununla başladım. Hı hı, sonra aşılama yaptım. Bari bu da bu aşamaya geldi, yetişti yani.
Hı, anladım. Bu ilk olan. O da öyle olacak.
İlk bir ay filan hiç ellemiyorum. Kuluçkaya yatıyorlar üremeye. Ondan sonra az az alıyorum. Hepsini alıp bitirmiyorum.
Anladım. Onu bir kere mi koyuyorsun? Arada bir ekliyor musun?
Unu mu?
Hı.
Onu iki üç gün yetiyor onlara. Ama nemlenince daha iyi yiyorlar.
Ha, daha sonra tekrar
İlk döktüğümde kuru oluyor.
unu beslemek için arada bir sürekli koyuyorsun yani.
Hı hı.
üç dört günde bir.
Bittikçe koyuyor.
Tamam. Unu direkt unla besleniyor. Bu toprakla değil.
He he. Bu camda kolay toplama.
Tamam.
Gelenleri alıp topluyorsun hemen.
Süper. Evet, bütün detayları verdik herhalde. Eline sağlık. İyi teknik. Şimdi birazdan e, beslemeyi de çekeceğiz balıkları.
Aslında bu aslında bu özellikle çöpçü üretiminde kullanılıyor.
Çöpçü balığı üretiminde.
Yumurta döksün diye.
E, tabii canlı yayınla beslenen balıklar daha kolay yumurtluyor. Daha kolay yavru veriyor. Kaktüsler de güzelmiş. Buradaki cam sera etkisi yaratıyor. Bitkiler çok güzel büyüyor. Mum çiçeği var şurada bir tane.
Şeyi çek.
Onu göstereceğim.
Avokado.
Bakın mum çiçeğini bilirsiniz. E, açtığı zaman sıvısını salgılamaya başladığında nefis kokar. İçeride suda yetiştirilmiş avokado da var. Toprağa alınacak kıvama gelmiş artık. Yavaş yavaş toprağa alınır. Şu büyük yapraklı olan ne?
Kauçuk çiçeği.
Kauçuk çiçeği.
Yapraktan köklendirdim. Başarabilirsek patlatacağız, büyüteceğiz yani.
Bildiğin klasik kauçuk çiçeği.
Tek yapraktan köklendirdim. Çok zor köklenen bir şey.
Tamam, süper. Evet, ve böyle bitkilere ve doğaya ilgi duyan arkadaşları seviyoruz. Eline sağlık.
Şey değil de beni çekme. <laughs>
Az önce bardağa aldığımız kurtlar şu an bu durumda.
Topraktan ayrı, ayrı.
Topraktan ayrıldılar. Şimdi bunlarla balıkları besleyeceğiz birazdan.
Hani bakalım. Evet. Şimdi Hüseyin Bey onları akvaryumun içine salıyor, salıyor. Canlı yem. Özellikle çöpçüler şu an çıldırdı arkadaşlar.
Evet. Bu çöpçülerin özellikle yumurta dökmesinde en iyi besin.
Evet, bardağı komple boşalttı. Bakın çöpçülere bakar mısınız? Zaten çöpçüler aşırı gelişmiş. Terminatör gibi duruyorlar.
Bu dişi.
Ee, ondan yavrulacak galiba diye yumurta yapacak.
Evet, yumurta yapacak, yumurta yapacak şey de o yüzden.
Dişi biraz iri duruyor. Evet, karnı şişmiş. Normal yemden çok daha fazla ilgi gösteriyorlar. Tabii daha besleyici. Daha besleyici olduğu için de hmm, daha çabuk üremelerini, daha gelişmiş olmalarını sağlıyor. Birisi yapay yem, birisi doğal yem. Öyle düşünün. Kanlı canlı vallahi götürüyorlar. İçeride kıyamet kopuyor. Ziyafet onlar için ziyafet tabii. Eğer e, tabii bir canlıya bakıyorsanız, tabii başka bir canlıyı feda etmek gibi düşünmeyin bunu. İşin hakkını vermek. E, hayvanat bahçelerinde hayvanları da etle besliyorlar sonuçta. Bu da e, bunun yemi üretiyor ve onunla besliyor. Çok güzel. Çok keyifli bir video oldu benim için. Hem bilgi vermiş olduk hem de biz öğrenmiş olduk. Eline koluna sağlık. Güzel balık yetiştirmişsin. Güzel de bir video oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Un kurdundan, un kurduyla balık beslemekten bu kadar. Ne oldu evlat? Sıkıldın mı? Gerildin mi? Konuşabilirsin. <laughs> Allah'a emanet olun.
Kesersin değil mi burayı?
Yok, kesmem, kalsın.
Babaya.
Burada da salyangoz ve karidesler var. Mos bitkisinin içinde ürüyorlar. Wow, karidesin güzelliğine bak. Süper.
Yumurtaları var bak.
Nerede onlar?
Karnının altında taşıyor. Yavru oluşunca bırakıyor.
Evet, yumurtalarıyla oynuyor şu anda.